8 bakanlık birlikte çalışıyoruz ne yapabiliriz diye. Sağlık Bakanımızın koordinasyonunda yol haritamızı belirledik. Aşağı yukarı bütün bakanlıklar için hazırlanan program şu anda belli. Hepimiz kendi uhdemize düşen görevleri yerine getirerek sorunla çok ciddi, temelden ve memleketimizin bütün bölgelerini nüfuz etmiş bir biçimde mücadele edeceğiz. Bizim bakanlığımıza düşen görevler arasında en önemlileri gençlerin böyle bir alışkanlığa kapılmamaları için uyarıcı, eğitici faaliyetlerde bulunmak, aileleri aydınlatmak. Ama eğer toplumda böyle bir felaket yaşanmışsa, sosyal felaket yaşanmışsa bu felaketin sonrasında da toparlayıcı hizmetleri, rehabilite edici hizmetleri sunmak, rehabilitasyon konusunda, bilgilendirme konusunda, caydırma konusunda uzmanlaşmış elemanlarımızla bundan sonra sizlerin inşallah hizmetinde olacağız.
Günün anısına Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğümüzün uhdesinde bulunan çocuklarımızla birlikte Sayın Bakanımızın daha önce çekilmiş olan bir hatıra fotoğrafını, evet, hayırlı uğurlu olsun efendim.
Şimdi ortak sisteme geçildi galiba, değil mi?
Ortak sistem işte, ortak sistem tek çağrı, tek numarayla çeşitli
Tek çağrı. Başkası da güzel.
Şey, Yönettiği
Ben 200 diyeyim, siz bakayım ne diyeceksiniz.
Sayın Bakanım, sizin sözünüzün üzerine benim söz söyleme hakkım yok ama siz güzel bir şey söyleyin, ben o güne yetiştireceğim. Siz ne derseniz o.
Peki. Peki. Ben dedim ki hani pazarlığı usulüne göre yapalım. Ben 200 diyeyim, siz 230 deyin. <laughs> Bu şekilde gidelim.
Yok, siz nasıl arzu ederseniz ben elimden geldiği kadar yetiştireceğim.
Ama peki. Peki. Sayın Valim 240 günün uygun olacağını söylüyor.
Tamam efendim.
Peki.
Hayırlı olsun.
240 gün içerisinde inşallah pazarlığımız yerine gelecek.
Tamam efendim. İnşallah.
Binamız bitecek. Teşekkür ederim.
Biz de şuradan çıkalım.
Tamam mı?
Hadi, hadi Allah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sayın Bakanım.
Hayırlı uğurlu olsun. Oldu mu?
Tamam efendim.
Şuradan beton. Şuradan beton. Evet.
Ama hamdolsun Türkiye son 12 yılda geçirdiği sessiz devrim sürecinde bu konunun da üstesinden gelmeyi başardı. Afetler konusunda da artık eskisi gibi kimsesiz, yalnız ve sahipsiz değil halkımız çok şükür.